Herkesin eline, emeğine sağlık diyelim ve şimdi Kazakistan'a uzanalım. Kazakistan, Orta Doğu'daki durumun giderek tırmanması sebebiyle İsrail ve İran'da bulunan vatandaşlarına bir kez daha uyarıda bulundu. Biraz sonra bu uyarının detaylarını dinleyeceğiz muhabir arkadaşımızdan. Ayrıca bununla birlikte İsrail-İran çatışması nedeniyle Kazakistan'ın havayolu şirketi Air Astana Dubai rotasında değişiklikler yaptı. Görüyorsunuz, Orta Doğu'daki bu çatışmalar tüm dünyayı etkilemeye devam ediyor. İşte bu gelişmelerle birlikte Kazakistan'ın gündemine dair ilişkin tüm gelişmeleri, notları Nurgeli Cusipbay'dan dinleyelim.
Efendim, bugünkü yayınımızda Türkiye ve Kazakistan'ın ortak eğitim kuruluşu Ahmet Yesevi Üniversitesi'nden son dakikada gelen önemli bir habere, müjde haberini seyircilerimize aktaracağız. Ancak önce sizin de aktardığınız gibi sıcak gündeme göz atmamız gerekiyor. Zira gelişmeler şu an sıcak noktalarda İsrail ve İran'da bulunan Kazakistan vatandaşlarını doğrudan ilgilendiriyor. Gündemin ayrıntılarının aktarılması gerekirse sizin de aktardığınız gibi Kazakistan hem İsrail'de hem de İran'da şu an bulunan Kazakistan vatandaşlarına yönelik uyarıda bulundu ve yapmış olduğu açıklamada Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Kazakistan vatandaşlarına özel, şahsi ve ülkelerin güvenlik önlemlerine sıkı sıkıya uymaları tavsiye edildi, vurgulandı, talep edildi ve teyakkuzda bulunmaları istendi Kazak vatandaşlarından ve ayrıca Kazakistan'ın Tahran ve Tel Aviv'deki büyükelçilikleri, Gorgan ve Bandar Abbas'taki temsilcilikleriyle irtibatta kalmaları önemli vurgulandı ve ayrıca büyükelçilik ve temsilciliklerin İsrail ve İran'daki Kazak vatandaşlarına kapsamlı destek sağladığı konusunda da önemli hatırlatmada bulundu Kazakistan Dışişleri Bakanlığı bugün itibariyle yapılan açıklamada. Ve tam da bu noktada aslında Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'nın Kazakistan'ın benzer uyarıda daha önce de bulunduğunu belirtmemizde fayda var. Ve sadece bununla sınırlı kalmadı ve aynı zamanda sıcak ve kriz noktalarındaki Kazak vatandaşlarını kurtarmak için de kollarını sıvadı ve bu bağlamda dün İran'da bulunan 109 Kazak vatandaşını başarılı bir şekilde bir tahliye operasyonunu yaparak vatanlarına, Kazakistan'a getirdi. Ve bu başarılı operasyonun ardından daha önceki yayınımızda da aktardığımız gibi sağlanan uluslararası işbirliğinden dolayı Türkmenistan, İran ve Azerbaycan'a teşekkür edildi Kazakistan tarafından yapılan açıklamada. Bu ilk etapta yapılan bir tahliye operasyonuydu ve ikinci etapta önümüzdeki süreçte İsrail'de bulunan Kazak vatandaşlarının da tahliyesi bekleniyor ve bu noktada daha önceki Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalara dayanarak şu an İsrail'de 219 Kazak vatandaşının bulunduğunu belirtmemiz gerekiyor.
Tahliyeden önce ise yine bakanlık tarafından yapılan açıklamada İran'da 132 Kazak vatandaşının bulunduğu açıklanmıştı. Ve öte yandan 13 Haziran'dan bu yana kriz marjında bilindiği üzere Kazakistan Hava Yolu şirketleri İsrail ve İran üzerinden gerçekleştirdikleri hava yolu rotalarında düzenlemeler yaptı, değişiklikler yaptı. Hatta bazılarında bazı rotalarını kapatmıştı, durdurmuştu. Ve bugün son bir yeni sıcak açıklama yapıldı Kazakistan Hava Yolu Air Astana tarafından ve yapılan açıklamada Atırau Dubai istikametindeki rotasının durumun normalleşmesine kadar durdurulduğu açıklandı ve yapılan bildiride uçuşların uzaması sebebiyle Dubai rotasının durdurulduğu belirtildi. Ve yayınımızın başında aktardığımız o müjdeli ve güzel habere gelelim. Üniversitenin yürüttüğü sistemli ve kapsamlı çalışmaları o beklenen ve hak edilen o sonucu verdi. Üniversite 2025 Dünya Üniversiteleri sıralamasında 848. sıradan tam 80 basamak yükselerek 761-770 bandına yükseldi. Yapılan açıklamada üniversitenin akademik kapasitesi açısından da 157 basamak yükselerek 316. sırayı elde ettiği belirtildi. 13 ülkeden gelen öğrencileriyle üniversite uluslararası öğrenci çeşitliliği açısından da 503. sıraya yükseldi. Ve yine yapılan açıklamada üniversitenin dünyanın en iyi 650 yükseköğretim kurumu arasında yerini aldığı da ifade edildi. Üniversite ayrıca uluslararası araştırma, öğrenci öğretim üyesi oranı ve yabancı öğretim üyeleri oranı açısından da Kazakistan'ın en iyi 4 üniversitesi arasına girdi. Evet, bu güzel haberle, bu müjdeli haberle bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına son gelişmeleri aktardık diyelim ve sözü yeniden size bırakalım efendim.
Evet, Nurgali Cusipbay'dan özellikle Kazakistan'ın gündemini detaylı olarak da Orta Doğu'da bulunan Kazakistan vatandaşlarına yönelik uyarıları dinledik.